Evet, Selin ve Oğuzhan nereye gidiyor bugün?
Bugün 2-3 saatlik yürüyüşe gideceğiz. Dağları falan tırmanacağız.
Bugün LakeDistrict'e geldik. Londra'dan yaklaşık bir 4,5 saat sürdük. Ama bu 4,5 saatlik yol bir 10 pound para öderseniz bedava olan yolda 5 saat sürüyor.
Evet.
<laughs> Bugün Christmas'ta geldik biz. Christmas günü çok, yani her yer kapalıydı ama yine de güzeldi. Bayağı bir yürüyüş falan yaptık gölün kenarında.
Yürüyüş yapmayı hiç sevmem.
<laughs> Şimdi bugün böyle bir yaklaşık 3 saatlik falan süren bir yürüyüşe çıktık.
Burası çok güzel.
Şimdi başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Stay tuned.
Böyle bir ağaç bulduk. Selin onu inceliyor.
Ne meyvesi bu acaba, yoksa zehirli bir şey mi?
<laughs> Yok, sanmam ya. Ama bilemeyiz de.
Ya bilmiyorum ben. Ama o zaman buradan kopartmışlar. Demek ki yenilebiliyor.
Olabilir ama biz yine de yemeyelim. İşimizi garantiye alalım.
Aa, düştüm. Ay.